Girişimcinin psikolojisi her şeyden çok daha önemli. Parasından, sahip olduğu her şeyden. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim sizi şaşırtan, zamanından bile. Bakın hep zamanın altını çiziyorum ama zamanınızdan bile kıymetli olan bir konu var. O da sizin psikolojiniz. Çünkü iş özellikle de en başlarda siz götürdüğünüz sürece var. Ekip kurduğunuzda, e, ekibe devrettiğinizde ve iyice kurumsallaştığınızda aslında siz olmadan da ilerliyor ve işin en güzel tarafı da bu belki. Ama yine büyük atılımlar, büyümek için yine işin başındaki benim de olmam önemli olabiliyor. Her zaman çok severek verdiğim örnek, arabayı siz kullanıyorsunuz. Siz kullandığınız sürece araba gidiyor. Ta ki direksiyonu başka birine verip siz arka koltukta rahat rahat seyahat edene kadar. Ama sonrasında da merak etmeyin, o, o seyahati o kadar çok istemiyorsunuz. Çünkü girişimcilik damarlarda akan bir kan, başka bir araba alıp onu kullanmak istiyorsunuz gibi. Burada peki biz psikolojimizi bir girişimci olarak nasıl sağlam tutabiliriz ki bu bizim işimize çok pozitif bir şekilde yansısın? Çünkü orası, şunu söyleyeyim, siz nasılsanız işiniz de öyledir. Siz enerjikseniz işiniz de enerjiktir. Siz hareketliyseniz işiniz de hareketlidir. Siz çok yavaşsanız, yani yavaştan kastım yavaşlamaktan bahsetmiyorum. Siz çok yavaşsanız, yani harekete geçmekte, fikir üretmekte, bir şeyleri yapıyor olmakta ya da yapmıyor olmakta. Çok yavaşsanız o zaman iş de çok yavaştır. Harekete geçemiyorsanız iş de harekete geçemiyordur. Siz nasılsanız iş öyledir. Planlıysanız planlı ilerler. Hatta siz nasılsanız müşterileriniz de öyledir. Muhataplarınız da öyledir. Ekibiniz de öyledir. Mesela ekibinizle ilgili her zaman iyi ya da kötü diye birisi yoktur. Mesela çoğu insan ekip kurarken zorlanır. Yanına birini alırken zorlanır. Ama burada iyi ya da kötü yoktur. Liderlik yapabilen ya da yapamayan girişimci vardır. Sizin kültürünüze uymak, onu eğitmek, gelişime açık bir halde giden, ha, çok ciddi karakter olarak sıkıntılar varsa onları çok az bir yere koyayım. O da çok küçük bir oran. Ama onun dışında farklı farklı karakterleri de yönetebiliyor olmak çok önemli. Neden ekip çok önemli? Çünkü ekip bizim üzerimizdeki birçok baskı unsurunu çektiği için işi büyüten ekip olduğu için, bize de işi büyütmenin farklı noktaları kaldığı için işte bizim psikolojimizi korumanın en önemli noktalarından bir tanesi iyi bir ekip kurmak veya profesyonel olarak bir yerlerden işin teknikle ilgili konuları olabilir, başka konular olabilir, destek alıyor olmak. İşi uzmanına bırakmak bilmediğimiz konularda. Biliyorsak bile eğer çok zamanımızı alıyorsa yine başkalarına o işi devrederek ilerliyor. Diğer bir nokta, psikolojimizi her daim pozitif tutacak ne var onu belirlemek. Herkesinki farklı. Mesela benim psikolojimi sağlam tutan e, işte bir parka doğa yürüyüşü ama aynı zamanda gidip güzel, keyifli bir yerde e, kahve içmek de bana iyi gelebiliyor. Oturup özellikle de böyle insanların aktığı bir caddede insanları seyrediyor olmak da bana iyi geliyor. Ama ben Esra olarak bunu biliyorum. Ya da psikolojimi sağlam tutan şeylerden bir tanesi oturup bir arkadaşımla muhabbet etmekse onu yapıyorum. Ama tam tersi benim psikolojimi negatif etkiliyorsa annemle bile konuşmalarımı sınırlandırarak konuşuyorum. Evet, çok uç geliyor olabilir ama böyle. Bana fayda sağlayan, enerjimi arttıran, psikolojime destek veren ne var? Önce bu soruyu sorun, bunları yazın. Sonra bana iyi gelmeyen ne var? İyi gelmeyen insanlar, iyi gelmeyen mekanlar, iyi gelmeyen kıyafetler, iyi gelmeyen eşyalar.